Hadi rastgele.
Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en çok izlenen outdoor ve yaşam kanalı Yaban Televizyonu'nda bir aktüel programla sizle yine birlikteyiz. Sevgili dostlar, bugün Karadeniz'de balık avı yapacağız. Olta avcılığı on beş Ağustos'ta serbest kaldı. Ben de Karaburun'daki dostlarla birlikte bir balık avı yapacağız. Bakalım ne olacak. Kaptanla şimdi röportaj yapacağım. Onu size tanıtacağım. Beni buraya getiren Yüksel'e de teşekkür ediyorum. Onu da daha sonra tanıtırım. Şimdi kaptanı tanıyalım. Bugün neler yapacağız bir onu görelim. Evet sevgili dostlar, şimdi reisi size tanıtıyorum. Bir kendinizi tanıtın, ondan sonra da ne yapacağız bugün anlatın.
Ben Taşkın, Karaburun'da balıkçılık yapıyorum. Ee, Ali abiyle beraber bugün ziyaretimizde geldi sağ olsun. Çapari ile palamut avına çıktık. Sezonumuz yeni açıldı. Hepimize hayırlı olsun, rastgele.
Rastgele reis, bakalım ne olacak.
Bakalım inşallah, inşallah bir yemeklik tutacağız.
Hadi bakalım, hadi afiyet olsun.
<laughs> İnşallah.
Rastgele, rastgele dostlar.
Kıyıları şey.
Evet sevgili dostlar, şimdi arkadaşları size tek tek tanıtacağım. Şu anda ekranda gördüğünüz Yüksel adlı bizim avcı arkadaşımız. Hem deniz hem kara avcılığı yapıyor. Yüksel merhaba.
Merhaba abi. Rastgele.
Haydi rastgele bakalım.
O şeyi kaptık yani.
Aferin.
Tebrik abi, bravo.
Ben
Geliyor, geliyor, geliyor.
ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Çok güzel. Ama ben işin sırrını size söyleyeyim mi? Arkadaşlar ben balığı karpuz attım, karpuz. Ay maşallah, hadi bakalım. Hadi rast geldi. Evet, görüyorsunuz sevgili izleyiciler, balıklar gayet güzel, taze ve bayağı da büyük. Hadi rastgele.
Güzel. Hadi eyvallah.
<laughs> Evet sevgili dostlar. Şimdi olta bende, kısmetimizi deneyeceğiz. Bir beş dakika ben e, beklemede kalacağım. Ondan sonra yine arkadaşlara vereceğim. Ben yine görüntü çekmesi, çek, çekmek için kameranın arkasına geçeceğim. Ama elim uğurlu mu değil mi birazdan anlayacağız. Hadi bakalım rastgele. Şöyle.
Topla ben topla.
Kaç tane bunda iğne var? otuz üç. otuz üç. Evet sevgili izleyiciler, oltalarda çapari iğnesi otuz üç tane. Artık otuz üç tane mi çekeriz? üç tane mi çekeriz onu bilemiyorum.
Ali abi balığı yakaladık en sonunda be. Hadi inşallah.
Çekelim mi? Söyleyin, ona göre hareket edeceğim. Asılıyor ama zayıf ha.
Karıştırmasın şeyi.
Tevfik abi, Tarık.
Tamam mı?
Bütün çaparıyı sal. Ali abi çek.
Çek sen abi.
Tevfik Usta sen yardım et.
Tarık öyle tut sen. Karışmasın sırayla alalım. Dodos seçili arkadaş.
Ay,
Nasıl Ali abi?
Hadi Ali abi, az vinç
şahane.
Eyvah eyvah eyvah.
çağıralım, vinç.
Beyazladı abi, beyazladı.
Tarık sen ver çaparıyı, yardım et bana.
Eyvah eyvah eyvah.
O maşallah, o maşallah. Hadi bakalım hadi. Bu iri.
Ayağıma.
Şansına iri Ali abi.
Tarık birinci oltayı al içeriye.
Evet, bayağı büyük.
Vallahi güzelmiş be.
Ne el varmış
Geri bak.
He, maşallah şuna bak be.
bende demek ya. Evet. Evet, şahane.
Güzel güzel.
Güzel.
Ali abi bana bir müsaade.
Ali abi senin şansın oldu bunlara.
Ha?
Senin şansın oldu vallahi.
Tevfik abi çek o çaparıyı. Tamam tutuyorum abi.
Bağlı mı bu? Tutuyorum.
Ali abi tutuyor da kalsın abi. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi toplayalım. Sen tut abi, biz toplayalım.
Tamam.
<laughs>
Şefik abi. Dur ben geliyorum dur.
Sen.
Oo burada da var. Her taraf balık dolu ya.
Oo maşallah maşallah.
Eyvah eyvah.
Bak bak zincir gelese zincir.
Zincir kenesi. Vallahi ben ne tarafı çekeceğimi şaşırdım Ali abi. Ne tarafı çekeyim ya?
Her o tarafı da çek, bu tarafı da çek.
Hey maşallah. Oo.
Tamam abi. Çıkara çıkara bırak.
Kaptan reis Resul helal olsun, tam suyuna girmişiz.
Ali abi senin, senin şansın.
Ama benim şansım değil mi? Evet. Biraz da şanslı dedik ya, yaparız.
Şans da lazım abi.
Balığa bak balığa, palamuta
Ey
Aa maşallah.
bak kocaman.
maşallah be. Ey maşallah be. Oo bu yarım yarım kiloya geçmiş bu.
Vallahi bakar mısınız? Yani çingene palamutu falan değil bu.
Ya bak şu, şu var bak.
Bildiğimiz bayağı palamut.
Vallahi.
Gene var.
Sevgili izleyiciler, saat e, akşam üzeri on dokuz sıfır beş, on dakika önce hem benim oltaya hem de arkadaşın oltasına çok güzel balık vurdu. Toparladık. Ancak tabii bu heyecanı yaşamak, burada yaşamak önemli. Çok güzel. Sizler de izlerken keyif alacağınızı umuyorum. Rastgele, rastgele. Livarımız doldu. Balıklarımız gayet sağlıklı. Ve bayağı da büyük yarım kilo var. Ee, bunun için çok mutluyum. <laughs> Sizler de keyifle seyrettiğinize inanıyorum. Vallahi bir on dört tane yakalamışız. yedi çift. Doğru mu?
Aynen abi.
Evet.
Güzel güzel maşallah. Kuzu bunlar kuzu. Derya kuzusu.
Derya deme, üzülür kuzular. <laughs> Avımız gayet güzel oldu. yedi çift balık aldık. Reis'e teşekkür ediyorum. Reis'ciğim, e, avımız nasıl geçti? Mesela hava kararmadan bir e, görüşelim. Ondan sonra biz devam ederiz gene ava. Nasıl geçti bir anlat bakalım.
Avımız biraz zayıf geçti ama yemekliğimizi tuttuk Allah'a şükür.
E işte bizim için o önemliydi zaten. Biraz da eğlendik.
Hava muhalefeti yüzünden bu lodos havada bu kadar balık oluyor. İnşallah yarın daha iyi olur.
İnşallah peki. Rastgele teşekkürler reis.
Ben teşekkür ederim.
Peki Ali abi.
Yok abi.
Bana vurdu bir tane. Bu az ama olsun. Al. Gel yavrum, gel Ali amcanın. Gel çocuğum.
Allah. Hey maşallah Ali abi ya. <laughs>
Var da var. Daha var değil mi? Var var.
Balık kurşunu göreceği bir
Gel çocuğum gel. Kaçarsın bak.
Hey yavrum hey. Bunlar ne böyle be? Maşallah maşallah. Ali abi sen bu işi biliyorsun be abi. <laughs> Vallahi bravo.
Ne yavrum ey.
Arkadaşlar ileride avladılar, onlar yakaladılar. Aynı suda izlemek ki bize de takıldı. Buraya da takıldı, bana da. Yokum. Av bitti. Oltalar toplanıyor. Balıkları tuttuk. Şimdi tam yol yemeğe gidiyoruz balıkları. Reis teşekkür ederim.
Afiyet olsun Ali abi.
Limana limana.
Balık da oldu mu bir tane bulamazsın.
Allah. Olmayınca demek ki abi.
Tabii olmayınca balta.
Balık. Tarık çok itme, lodosa tabii. Bırak öyle kaysın. Değmesin yeter yani.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bizim bugün yakaladığımız balıklar bu kadar ama biz keyfimizi yaptık. Rızkımızı da aldık. Gelecek e, avlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler kaptan. Reis.
Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Rastgele.
Diğer avlarda görüşmek üzere.
İnşallah bir dahakine daha iyi olur.
Eyvallah.